Selam herkese. Evet, o kutlu gün geldi. Witcher 4 sonunda duyurulmuş oldu. Şimdi ne zaman çıkacağını, işte oyundaki teorileri bahsetmeden bir fragmanı inceleyelim istiyorum. Çünkü birkaç tane detay bulduğumu düşünüyorum konuyla alakalı ve hikayenin işleyişiyle alakalı önemli bir yer sahibi olduğunu düşünüyorum bu fragmanı. Bunu inceleyelim. Sonrasında benim düşüncelerim ve senin dış görünüşüyle alakalı düşüncelerimi aktaracağım sizlere. Hemen fragmanı açalım. Sabah saatlerinde bunu izlerken bu arada fragman mı acaba farklı bir şey mi, işte Witcher'la mı alakalı bilememiştim. Ama tabii ki de temalardan, müziklerden Witcher olduğu anlaşıldı. Bir ritüele hazırladıkları belli.
'Tain't be easy times what shape us.
Burada dedim ki kesin Witcher, kesin Witcher dedim. Ben kendi karakterimizi oluşturacağımız bir şey dedim hatta. Çünkü silahlar konusuna baktığım zaman şurada acaba dedim yani Ciri mi bu? Çünkü Ciri'ye verdiğimiz kılıca benziyor ama değildir dedim. Yani yeni bir hikaye yaşayacağız dediler.
Easy times what shape us, nay.
İzleyelim dedim. Detaylar çok iyi bu arada. Onu söylemek gerekiyor.
'Tis how we rise to face the hard times what does the face.
Buradaki köylüyü bir ritüele hazırladıkları belli. O kesin yani. Ne olduğunu birazdan göreceğiz.
Ye've an heart of gold. Ye've the spirit to overcome. Ye fill out your destiny.
Şuradaki foreshadow'u mutlaka görmüşsünüzdür. Bakın kızın gözünün buradaki yani yansıması direkt saçları Ciri'nin gözlerinin tam tersi şeklinde yapılmış durumda. Belki bu da biraz hani şuradaki yara iziyle şuradaki yara iziyle Ciri'nin yüzüne, yani buradaki karakterimizin Ciri olabileceğine biraz işaret edilmiş olabilir. Belki çok düşünmüş olabilirim ama gördüğüm için anlatmak istedim burada. Köy ortamı muazzam bu arada ya. Koca karı bataklığını anımsattı biraz bana bu evler ve insanlar. Tabii yeni bir hikaye, farklı yerde büyük ihtimalle. Etrafa bakarsanız ve karakterimizin sahneye yeniden girişi. Çift kılıç Witcher olduğunu artık anladık çift kılıç olduğu için.
Forgive me, daughter. 'Twere my only choice.
I shall be the bringer of salvation.
Burada bir insan kurban etme, tanrıları tatmin etme gibi.
A witcher?
Yani birisi uyaktı arada.
Witcher! Whose kind did ye take? Nay, nay, you can't. 'Tis tradition. Chosen she
Acaba dedim burada Ciri mi diye. Çünkü saçlar uzamış biraz da suratının alt kısmı benziyor.
is. By the gods!
Ve direkt olarak Ciri olduğu belli oluyor. Buradaki sahneyi bir incelememiz gerekiyor. Yani şu yakından inceleyelim. Gözlerine dikkat etmenizi istiyorum. Gözleri direkt olarak kedi gözleri gibi ya da işte Geralt'ın gözleri gibi. Normalde Ciri'nin gözleri böyle değildi ve böyle bir gözünün olması için işte ot dedikleri şeyden geçmesi gerekiyor. Testten. Ciri geçmiş ama kadın haliyle bir kere nasıl geçmiş? Üstüne kadın haliyle geçmiş de ne olmuş? Onu şimdi göreceğiz. Bence. Ben birazdan söyleyeceğim nedenini.
You chose her.
Gözleri çok iyi durmuş bu arada. Ben dış görünüşünü de beğendim surat kısmında. İnsanlar beğenmemiş bunu ama ne bekliyorsunuz ki yani?
Kolyemiz de farklı bu arada. Yani kolyemiz de böyle küçük kurt ya da işte dişi kurt tarzında değil. Baktığınız zaman kurt sanki vaşağa dönüşmüş gibi. Vaşak okulu mu? Burada hani Ciri farklı okullara gidip bir yöntem mi buldular? Çünkü kolyeye bakıyorsunuz burada. Kolyenin kurtla alakası yok. Yani kedi olur maksimum bundan. O da vaşak olur baktığınız zaman. Vaşak okulu kitapta var mı? Kitabı okumadığım için bilemiyorum. Ama kitabı okuyanlar varsa, vaşak okulu varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmasınlar. Belki Harry Potter mantığı da olmuş olabilir bu Witcher'ın içerisinde. Belki buna gitmiş olabilir. Çünkü Harry Potter'da mesela farklı farklı yerler var ya. Yani bir okul mesela bu şekilde öğretiyor. Bir okul böyle öğretiyor. İşte bir okul, atıyorum Afrika'da bir okul var. Sadece siyahilerin olduğu mesela ona özel Harry Potter evreninde. Belki de Witcher evreni içerisinde işte bayağı Griffin okulu var, işte kurt okulu var, işte kedi okulu var. Hani Vaşak da eklendi. Vaşak okulu sadece kadınlara özeldir. Ya da kadın Witcher, işte Witcher ama kadın olmak isteyenler için özeldir. Bu şekilde bize yediriliyor olabilir hikaye değişikliği içerisinde ama kitap içerisinde Vaşak okulu yoksa bu dediğim mantıklı olur. Varsa değiştirilmiş olur. Ondan dolayı ben Harry Potter mantığına biraz burada dönüldüğünü söylemek istiyorum ve oradaki kolyenin de parlaması, yani parlamasından çok burada titreşimli olması Ciri'ye bağlantılı olduğunu gösteriyor bize ki bu da Ciri'nin kendi kazandığı kolye. Vesemir öldükten sonra, spoiler tabii ki de, onun kolyesini alıyordu. O kurt kolyesini. Ama buradaki kolye tamamen farklı bir kolye.
Run! To shelter! To your father! Run!
Daha ciddi. Bakın gözleri değişti bile burada. Yani yeşil yeşil gözleri nasıl değişti? Şu sahneyi biraz geri alabilirsek.
To your father!
Şurada gördüğünüz üzere. Acaba bazen insan mı oluyor gözleri? İşte bir şey içtiği zaman Witcher haline alıyor. Onu bilemeyeceğim. Ama bu gözler tabii ki de biraz soru işareti sordurur insana.
Run!
Ya eğer burada sesleri yanlış duymadıysam bu arada The Ritual Works diyor. İngilizcesi böyle, Türkçesi ritüel işte başarılı ya da çalışıyor şeklinde kabaca çevrilebilir. Ya bu eğer Ciri'nin az önce duyduğu kişiye yönelik bir şey değilse kendi anılarıyla alakalı bir şey bu. Ve The Ritual Works demek aslında az önce söylediğim ot ritüeliyle alakalı olabilir. Ondan dolayı buradaki duyduğu ve işte gördüğü şeyler kendi geçmişiyle ve belki de yani bilemiyorum nasıl Witcher olduğunu bilemediğimiz için burada Spekülasyon şeklinde teori üretebiliyoruz burada. Kendisiyle alakalı olabilir. Bundan dolayı fragmanın detaylarına biraz daha inmek ve detaylı bir şekilde incelemek ve duymak gerekiyor. Bunların hiçbiri de olmayabilir bu arada. Sadece burada ilk defa potion içiyor ve gözlerine bakın. Gözleri şahane güzel olmuş bu arada. Ve ben buradaki dayanamayacağım. Gözlerden bir teori üreteceğim. Bakın. Gözlerine baktığınız zaman normal bir Witcher gözünden çok, yani Witcher gözünün kedili olmasına benziyor tabii ki de, ama burada biraz daha Elder Blood'ın da bir etkisi var mı diye acaba düşünüyorum. Çünkü gözlerinin rengi bu Elder Blood'ın direkt ya da Elder'ın bu yeteneklerinin en azından görüntüsüne benziyor. Bundan dolayı hani Ciri Witcher olabilmesi mümkün değil kadın olduğu için. Hani Başak Okulu teorisini çöpe atıyoruz burada. Elder Blood'a sahip olduğu için mi acaba burada Witcher olabildi ve Witcher olduktan sonra Elder Blood'ı Witcher olmak için kullandığı için Elder Blood'ın gücünün birazını kaybetti mi acaba? Çünkü fragmanı izleyin. Özel güçlerinin çoğunu kullanamıyor bile burada. Bir tane kullanabiliyor. Burada Quen kullandı bu arada. Yani kesin ben Witcher oldum diyor. Quen kullandığını görüyorsunuz. Quen. Bir yerden de iyi giderdi ama aslında buna. Fate cannot be changed diyor. Eğer doğru anladıysam kader değiştirilemez diyor ama Ciri'nin hikayesinde zaten kaderle alakalı kısmı çözülmüştü. Burada yine farklı bir şey mi işleyecekler? Yavaş yavaş böyle görüyorsunuz. Su damlası gibi, böyle okyanustan gelen bir dalga gibi o ruhun döndüğünü ve gözleri bir anda geri oluyor. Bakar mısınız? Gözleri, o detaya dikkat etmek gerekiyor. Bu yeteneği kullanırken gözleri eski haline geri geliyor. Büyülü hale gitmiş. Yani iksir içmiş hale gitti. Ve ilginçtir ki elektrik çarptı. Çok iyi bu arada ya. Gözleri yine eski haline geri geldi bu arada. O potion içmiş haline. Bu da yeni silahımız büyük ihtimalle. Burada kullandığımız Igni falan kullanıyor silahın üzerine. Yeni mekanik eklemeleri güzel olmuş.
Çok iyi ya. Ben bu fragmanı çok beğendim. Yani baştan sona bence şaheser fragman. Yani oyunu yansıttığını düşünmüyorum. Fragmanlar genelde CD Projekt Red'in farklı oluyor oyunlarından. Ama bu bile çok iyi yani.
She were to go to the woods. The chosen one. His tradition.
O kadar Ciri'nin çabasına rağmen cahil halkın kadını tanrıları tatmin etmek için öldürdüğünü görüyoruz. Ciri'nin çabası boşuna gitti. Adam kızını kaybetti.
It's all we wanted.
Ciri de görüyor burada kendi yaptığı şeyin aslında bir sonuca varmadığını. Çünkü sanırım kontrat almadı burada.
For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here.
Burada tanrılar yok diyor.
There are only monsters.
Burada sadece diyor canavarlar var diyor. Burada Witcher 4'ün şeyini görüyoruz burada. Yani o canavarlar kısmını acaba hani köyün hepsini içinden geçecek mi canavarlar var diye öyle bir şey yapar mı bilmiyorum ama Ciri bu. Biraz böyle başı atmış durumda. Fragman incelemesi bu şekildeydi. Şimdi oyunla alakalı sizlere bilgileri aktarayım. Sonrasında da konuyla alakalı düşüncelerimi yine paylaşacağım. Açıkça söylemek gerekirse bence Ciri kesinlikle Elder Blood'dan gelen güçlerin tamamını kaybetti. Üstüne bir de yani Witcher olmak için kaybetti bunu. Yani kolay bir şey değil ve hani yeni oyun içerisinde Ciri gibi birisinin canavar avlayacağını ana görev içerisinde düşünmüyorum ama artık canavar da avlayacaksa böyle üst seviye canavarları avlayacağını düşünüyorum. Yani hani Dettlaff vardı ya, onun gibi canavarları avlayacağını düşünüyorum ve belki de hikaye konumuzdan bir tanesi de bu olabilir. Çünkü her 6 yılda bir CD Projekt Red oyun çıkarmayı düşünüyor 3 tane ve bu ilk oyun olacak. Yani şu andan itibaren 6 yıl sayarsanız işte 2030 yılı gibi bu oyun çıksa 6 yıl sayın bundan, yine oyun o zaman çıkacak. Bundan dolayı bu hikayeler böyle hemen bitmek zorunda olan hikayeler değil ve farklı şeylerin işlenebileceği hikayeler. Ha, Elder Blood mevzusunu mutlaka işleyeceklerdir, o ayrı. Nasıl Witcher olduğu ile alakalı görevin olduğunu ve bunu oyunun başına göreceğimiz söyleniyor. Zaten Geralt'ın da olacağı yine doğrulanmış oldu CD Projekt Red tarafından ve ses aktörü tarafından. Bundan dolayı Ciri ile alakalı soru işaretiniz mutlaka olmasın. Bence Elder Blood'daki o gücünün belli bir kısmını Witcher olmak için feda etmiş durumda olabilir. Ve yeni hikayesi nasıl olacak bilemiyorum ama dengede kalmaya çalışıyormuş gibi geliyor bana. Hani Witcher haliyle ve işte Elder Blood'daki hali. Bundan dolayı aradaki çatışmayı izlemek bence oyuncu olarak güzel hissettirecek ve yeni gameplay koyabilirlerse burada tabii ki de hoşnut olurum ben. Şimdi Ciri'nin dış görünüşü, ya güzellik algılarımızın farklı olduğunun herkesin farkındayım ama buna da çirkin demek istiyorsanız da yapacak bir şey yok yani. Güzellik algınız iyice prenses olmuş. Başka bir şey demek gerekmiyor burada. Çünkü çok saçma düşünüyorsunuz bence.
Yani Ciri gibi bir karakter uzun süredir ana karakter olma yolunda evrimleşmeye çalışıyor yavaş yavaş. Kitaplarda ana karakter yani hikaye şeklinde anlatılıyor ama oyunda da böyle ana karakter gibi böyle yavaş yavaş. Hani Last of Us Part 1'e nasıldı bu? Yavaş yavaş işte Ellie ile birkaç bölüm oynadık. Ondan sonra ikinci bölümde direkt olarak tamamen Ellie ile oynadık. Aynı şey yapılıyor burada. Ha, tepkiler her zaman olacak ama dış görüntüsüyle alakalı bir tepki olacağını beklemiyordum ben. Bundan dolayı da açıkça söylemem gerekiyor. Şu an internetin herhangi bir yerine X olsun atıyorum. X'e bir kağıt paylaşsam, kağıtın beyazlığı konusunda ben bu kağıdı siyah desem, kağıdın siyah olduğuna inanabilecek bir tayfa var. Ve kağıt beyaz da olmuş olsa siyah olduğunu iddia edenlerle kavga edebilecek bir tayfa var. Her şeyden bir şey çıkartıyorlar ve görmedikleri bir şey görüyorlar. Bundan dolayı bunu eklemek isterim. Tartışmaya gerek yok. Ciri tam olması gerektiği şekilde gözüküyor. Yaşlanmış bir Ciri 20 yaşındaysa 8 yıl sayın 28 yaşına geliyor. Yani insanlar 6 ayda bile bir ömür yaşlanabiliyor. Ot sınavından geçmek, ot testinden geçmek kolay değil. Bundan dolayı Ciri'nin bu halini mazur görün. Çünkü böyle olması gerekiyor. İnceleme bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir önceki videom tamamen yapımcının açıklamalarıyla alakalı ve oyunun yeni bilgileriyle alakalı. Oraya da uğramayı unutmayın. Oradaki bilgiler daha taze ve yeni diyebilirim. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.